Hmm. Oğlum ödevimi de iyi ki yaptım ha. Sanki camdan bakayım azıcık. Aa, dondurmacı gelmiş lan gene.
Merhaba. Dondurma ister misin?
Don't you wanna try my
Hmm.
Seç bakalım. Bak oradan seçebilirsin. Gel lan buraya, dondurmayı senden yapacağım.
O neydi lan? Saklan lan saklan, beni görmezsin. Gitti mi?
Sen dondurma yapacağım çocuk.
Ne yapacağız lan? Şuralarda bir yerde ip olması lazımdı. Heh, burada. Arkadaşımı kurtarmam lazım. E, e. Şöyle saklanayım da dondurmacı beni görmesin.
Ben iyi bir dondurmacıyım ve çocukları alırım. Bütün dondurmalarımı satıp ondan yaparım. <laughs>
Duydum. Ee, dondurma yapıyorum. Şerefsiz. Bu kanka buraya acaba nereye gidiyor çok merak ediyorum. Oo, bir map. İlk kafeteryaya gidelim önce.
Kanka kanka.
Ay. Hı.
Kanka bak bak ben her yeri biliyorum. Bu şeyleri yaparken ben gördüm. İlk önce kafeteryaya git ve ondan sonra oradaki çöp kutularına bak. Orada bir kağıt numarası yazacak. Onu şey yap. Orada bir tane kasa gibi bir şey var. Oraya şifresini yaz. Oradan ondan sonra yağı al ve şeye git. Bir tane böyle benzin almak için şeye git.
Anladım.
Koş hemen.
Anladım.
Ben söylerim sana.
Sanki telefon var ama. Çöp kutusu dedi galiba. Bunları karıştırmam lazım. Hadi be oğlum, çok iğrenç. Hiçbir şey yok. Şöyle bakayım. Burada çok iğrenç ya. Aha, buldum. kırk sekiz elli dokuz. Sanırım şuradaki çift kasadan bahsediyordu. Aa, doğru. Coin mi? Hmm. İlginç. Neyse. Oo, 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 görmesin.
Kanka evet o coin.
Bir de yağ demiş sanırım. Evet, yağ. Ee, bu galiba. Bueno. Bueno. Bekle, hemen geliyorum. Şu ne be? Orada bir şey vardı sanırım. Bu ne? Brad mi? Hmm, belki işime yarayabilir bu isim. Neyse.
Kanka.
Şimdi nereye gideceğim dostum?
Şimdi haritanın en üstünde bir tane yer var. Oraya git. Ondan sonra orada benzin bidonu ara.
En üstü garaj galiba. Hmm. Benzin bidonu dedi sanırım. Aa, burada yok. Buralarda yok. Ha, şurada. Ha. Garipmiş.
Kanka şimdi hemen park yerine git. Park yeri derken oyun parkına.
Park.
Playground.
Tamam dostum.
Kanka araba giderken konuştuğumuz gibi her şeyi yap.
Tamam dostum. Burada çok pis ya. İnşallah örümcek yoktur. Havalandırmaya bak. İğrenç. Ha, düştü. Şimdi gidip benzin almam lazım. Dostum, hallediyorum her şeyi.
Tamam. Ben çok sıkıştım burada. Çabuk bana yardım et.
<clears throat> Dondurmacıya bak, arkamdan geliyor. Burası çok sıkışık ya. Nerede? Heh, burada. Doldurmalıyım.
Hadi. Heh, doldu da burada neden bir benzin şey olur ki? Oh, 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 oh. Heh, heh. Geri zekalı. <laughs> Gene geliyor.
Burada kimse yok. Geri döneyim. Kanka şimdi onu koy. Hemen bak orada coin var. Al onu.
Tamam tamam. Konuştuğumuz gibi yapacağım. Şuradaki vinci de hareket ettirmem lazım. Ben vinci çalıştırıp geliyorum.
Tamam kanka.
Bu çocuk parkı da babam çok eskiden getirirdi. Sanırım tadilat yapıyorlar. Manyaklar kapıyı açık unutmuşlar. Şimdi önce şu ikisini deneyelim. Olmadı. <clears throat> Gene olmadı. Şimdi de bunu deneyelim. Allah Allah. Bu ikisini deneyelim. Aa, gene olmadı. Tek bu. Demek tek buymuş. Tamam, kapıyı açabilirim. <clears throat> Şurada bir tane anahtar vardı sanırım. Nerede? Neredeydi? Sanırım korsan gemisinde olması lazım. Ceket. Evet. Şurada. Heh. Evet. Gidelim bakalım. Kanka anahtarı da buldum. Şimdi park yerine mi gideyim?
Evet kanka. Parking.
Kanka tekrar arabada konuştuğumuz gibi. Araba giderken.
Tamam tamam. Hatırlıyorum. Nerede? Ha şura. Tamamdır. Ee, bunu buraya atabilirim. Benzin bidonunu alayım şimdi. Evet hızlı. Şimdi anahtarı alayım. Tamam. Gidebiliriz. Düdüt. Aha burada nere? Tamamdır. Ee, o şefin adı Brett'ti. Bu. Bayağı da yaşlıymış ha. Evet. Kanka kartı buldum.
Tamam kanka hemen kafeteryaya git okut. Ve oradaki anahtarları al. Biliyorsun zaten. Bütün şeyleri.
Tamam ben gidiyorum.
Tamam kanka bekliyorum.
Sanırım burası. Aynen öyle. Bununla işim kalmadı. Buradan aşağı inecektik. Hemen gidelim. Heh, burada. iki yüz otuz beş.
Kanka buldun mu anahtarı?
Kanka buldum. Anahtarı buldum. iki yüz otuz beş numara.
Tamam kanka ben kapıyı biliyorum. Sen merak etme.
Kanka sana telsiz veriyorum. Bana tarif edersin yolu.
Tamam kanka. Kanka o kapıyı bir dene. Kanka hemen ikinci kapı. Tamam. Aç. Şimdi buradaki penseyi al.
Tamam geri kalanını biliyorum.
Kanka daha demin kırdığın yere git.
Yok, ezildim dostum.
Kanka çok iyi yaptın. Sadece bir dakikam var. Hadi dostum benim için hallet.
Bu kapı zaten otomatik açılıyor. Tamamdır. Oo, demek dondurmacının yeri burası. Bu ne? Neyse, okumayacağım. Evet, anahtar burada. Evet. Şimdi geri dönebilirim. Kanka anahtarı buldum.
Yes be kanka. Şimdi çabuk eve git. Kurtuldum be kanka.
Evet şöyle hadi açtım. Açtım açtım.
Oley be. Çıktım sonunda. Çok teşekkür ederim kanka. Şu kapıyı açalım. Atla.
Oh yeah man.
Sonunda kurtulduk şu değişik dondurmacıdan.
Geri zekalı, kapın açık. Nereye gidiyorsun?
Tam bir gerizekalı kanka. Kanka çok neşeliyim. Teşekkür ederim. He, nerede? Heh. Al bu blender senin olsun.
Nereden çıkardığını sormayacağım. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayınız.
Yorum da yapmayı unutmayın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.